Bugüne kadar Xiaomi'nin hiç kötü bir ürününe rastlamadım. Bu yüzden ben de gittim bulabildiğim bütün Xiaomi ürünlerini satın aldım. İnanmayacaksınız ama tırnak makası bile yapıyorlar. Ben Xiaomi ürünlerini çok seviyorum ama bunları öveceğim anlamına gelmesin. Hepsini tek tek puanlayacağım. Hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bu Xiaomi'nin şarjlı tüy toplama makinesi. İçinde üç bıçaklı döner sistem ve delikli metal yüzeyi var. Bu sayede kumaşa zarar vermeden sadece tüyleri kesip alabiliyor. Çıkarılabilir şeffaf bir haznesi var. Böylece biriken tüyleri kolayca boşaltabiliyorsunuz. Ürünün web sitesinde eski kazakları veya koltuğun yüzeyindeki o pütürtüleri temizlemek için birebir olduğu yazıyor. Ben benim bu eski kazağımın üzerinde deneyeceğim. Normalde bu işi jiletle yapmaya çalışıp kazağı kesenler illaki vardır. Nereden bildiğimi sormayın. Ama bu alet çok nazik. İyice bastırıyorsun ama o sadece pütürünü alıyor. Video bittikten sonra evde ne kadar tüylü şey varsa hepsini temizleyeceğim. Terapi gibi. İçinden bayağı bir tüy çıktı. Herhalde evdeki diğer şeyleri de temizledikten sonra bir yastık doldururum. Temizlemediğim yerle temizlediğim yer arasında gözle görülür bir fark var. Buna dokuz veriyorum. Sıradaki ürün bir powerbank ama bu basit bir powerbank değil. yirmi beş bin miliamper kapasitesi var. Tek porttan yüz kırk watt'a kadar çıkış verebiliyor ki bu çoğu oyun bilgisayarı için yeterli. Üstünde renkli bir ekranı var. Bu ekranda hangi portun kaç watt çektiğini, kalan süreyi, şarj hızını tek tek hepsini görebiliyorsunuz. Aynı zamanda powerbank'in kendisinin de hızlı şarj özelliği var. Çok hızlı bir şekilde doldurabiliyorsunuz. Bu bence herkese hitap eden bir ürün değil ama eğer ki yanınızdan laptopunuzu veya tabletinizi ayırmıyorsanız bu bayağı konforlu olabilir. Çünkü yanınızda bir priz gezdiriyormuşsunuz gibi. Şimdi bunu hemen laptopa takıp test edeceğim. Burada kaç dakikada şarj edeceğini görmek için videoya ara verip kronometre açtım. kırk dakikada laptopun şarjını tamamen fullledi. Tek eksi yanı bir tık ağır olması ki bu da çok normal. Ben buna sekiz veriyorum. Sıradaki ürün küçük elektronik cihazları tamir etmek için tasarlanmış hassas bir tornavida takımı. Şuraya bir kere bastırınca açılıyor. Yine tasarım harikası bir ürün. Telefon, gözlük, laptop veya saat gibi ince işçilik gerektiren her şey için yirmi dört tane uygun ucu bulunuyor. Şık metal bir kutusu var ve uçlar mıknatıslı olduğu için kutu içinde dağılmıyor. İlk bakışta bu ince powerbankler olur ya, birazcık bana onları andırdı. Elinize aldığınız anda o çok kaliteli bir şey hissini direkt alıyorsunuz. Bu setin en güçlü yönlerinden biri manyetik yapıya sahip olması. Tornavidayı yaklaştırdığınızda uçlar hemen yerine oturuyor. Kullanım sırasında da gevşeme ya da sallanma yapmıyor. Bu da özellikle küçük ve hassas vidalarla çalışırken ciddi bir kontrol avantajı sağlıyor. Bu boyda da ucu var ama bence kullanım amacı daha küçük vidalar. Yani yine bu boydakiler için de gayet kullanışlı. Şimdiden uyarıyorum, bunu kullandıktan sonra normal tornavidalar çok hantal gelebilir. Hem tasarım hem kullanım açısından ben buna direkt on veriyorum.
Sıradaki ürün taşınabilir bir hava kompresörü. Araba, top, bisiklet, scooter lastiğine kadar her alanda kullanılabiliyor. Üzerindeki bu dijital ekrandan basıncı P S I veya bar cinsinden giriyorsunuz ve o basınca ulaştığınızda cihaz otomatik olarak duruyor. Type-C ile şarj oluyor ve içinde karanlıkta çalışmanızı sağlayan küçük bir el feneri de mevcut. Bunu denemek için arabaya gitmemiz gerekiyor. Hemen gidelim. Evet, şimdi arabaya geldik. Burayı kaldırdığımızda cihaz çalışmaya başlıyor. Cihazın üzerindeki mod tuşu sayesinde hangi kullanım alanı için hava basacağımızı kolayca seçebiliyoruz. Ardından dijital ekrandan basınç birimini ayarlıyoruz. İster P S I ister bar cinsinden değer girmek mümkün. Ben burada otuz beş P S I olarak ayarladım ve tek bir tuşa bastığım anda cihaz çalışmaya başlıyor. Benim lastiğim zaten otuz beş P S I'ye yakın olduğu için cihaz hemen durdu. Ayrıca cihazın üzerinde yer alan led fener özellikle gece ve düşük ışık koşullarında ciddi bir avantaj sağlıyor. Karanlıkta sibobu bulmak ya da ekrandaki basınç değerlerini görmek daha kolay hale geliyor. Bu bence sadece acil durum için değil, normal kullanım için de çok mantıklı. Ben buna dokuz veriyorum. Bu ürün özellikle ofiste kullanım veya sık seyahat edenler için tasarlanmış küçük hacimli bir elektrikli su ısıtıcısı. İç haznesi üç yüz on altı kalite paslanmaz çelikten yapılmış. altı farklı sıcaklık ayarı var. Bu sayede bitki çayı veya bebek maması için uygun sıcaklıkta su hazırlama özelliği de sunuyor. Aynı zamanda susuz çalışmaya karşı koruması da mevcut. Tasarımı ise tipik Xiaomi sadeliğinde iki tane rengi var. Siyah ve beyaz. Ben siyah olanını aldım. Buna neden ihtiyacım olsun ki diye düşünebilirsiniz. Ama bu özellikle seyahatlerde çok işe yarar. Mesela otellerdeki kettle'ları hiç kullandınız mı? Eğer kullandıysanız da bence bir daha kullanmayın. Çünkü onların içinde çamaşırlarını yıkayanlar bile oluyor. Maalesef. Onun yerine bunu seyahat edeceğiniz zaman yanınızda götürebilirsiniz. Hemen deneyelim. Maalesef bu ürün kablosuz çalışmıyor. Ürünün başlığında taşınabilir yazıyor ama prizsiz çalışmadığı için aslında tam da taşınabilir olmuyor. Ekran üzerinden suyun sıcaklığını anlık olarak takip edebiliyorsunuz. Bu sayede istediğiniz dereceye kaçırmadan su hazırlayabilirsiniz. Ürünün hızlı ısıtma özelliği sayesinde ortalama iki dakikada suyu kaynatıyor ve aynı zamanda termos görevi görerek içindeki suyu uzun süre istediğiniz sıcaklıkta tutabiliyor. Eğer mutfaktaki kettle'ı her seferinde çalıştırmak istemiyorsanız veya sık seyahat ediyorsanız bu ürün beklentilerinizi fazlasıyla karşılar. Ama ben yine de yedi veriyorum. üç puanı kablosuz çalışmıyor olmasından kırdım. Sıradaki ürün tırnak bakım seti. İçinden biri düz biri açılı olmak üzere iki farklı tırnak makası, kaş makası, tırnak törpüsü ve ölü derileri ittirmeye yarayan bir alet çıkıyor. Tüm parçalar yüksek kaliteli paslanmaz çelikten üretilmiş. Kutusu manyetik bir kapağa sahip olduğu için içindeki aletlerin düşme veya kaybolma riski yok. Aslında baktığınız zaman altı üstü bir tırnak makası. Ama o tasarıma ve kaliteye önem verdiklerini her üründe hissediyorsunuz. Mesela yüksek kalite paslanmaz bir çelik kullanmışlar. Yine dokunduğunuz zaman burada bir mat bir yüzey var. Manyetik bir kapak kullanmışlar. Bu yüzden Xiaomi'nin hiçbir ürünü sizi üzmez. Hem ev kullanımı hem de yine sık seyahat edenler için çok mantıklı bir ürün. Kutusu olması da çok önemli bir artı. Yine buna da ben dokuz veriyorum. Bu arada bu tarz videoları seviyorsanız beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bu sayede ben de beğendiğinizi anlayıp bu tarz videolar devam edebilirim. Hemen sıradaki ürüne geçelim.
Bu hem kampçılar hem de evde acil durum ışığı isteyenler için geliştirilmiş çok fonksiyonlu bir lamba. Bluetooth bağlantısı sayesinde Xiaomi Home uygulaması üzerinden ışık rengini ve şiddetini ayarlayabiliyorsunuz. Suya dayanıklı olduğu için dış mekan koşullarına uygun ve tabii ki Type-C ile şarj oluyor. Gece görünümü de bu şekilde. Mesela kampa gittiniz, gövdesi masada duruyor, etrafa güzel bir sarı ışık veriyor. Sonra biri diyor ki ya ben bir lavaboya gideyim. Üstteki parçayı çat diye çekiyor, o artık bir el fenerine dönüşüyor. Ya gerçekten bütün tasarımlara çok kafa yordukları çok belli. Bir de bu elektrik kesildiğinde falan hayat kurtarır. Ben buna direkt on veriyorum. Sıradaki ürün Xiaomi'nin en güçlü hoparlörlerinden biri. Dış mekan kullanımları için optimize edilmiş otuz watt çıkışa sahip bir Bluetooth hoparlör. I P altmış yedi sertifikası sayesinde suya ve toza karşı tamamen dayanıklı. Yani havuz başında veya yağmur altında kullanabiliyorsunuz. Bluetooth beş nokta dört teknolojisiyle gecikmesiz ve stabil bir bağlantı sunuyor. Aynı zamanda tek şarjla on iki saate kadar da müzik dinleyebiliyorsunuz. Hemen deneyelim. Basları beni şaşırttı. Genelde bu boyuttaki cihazlarda baslar biraz boğuk gelir. Bunda gerçekten çok tok geliyor. Ses seviyesi açık alanlarda bile çevredeki gürültüyü bastıracak kadar yüksek. Fiyat performans odaklı dış mekan hoparlörü arayanlar için gerçekten yerinde bir tercih. Buna dokuz veriyorum. Sıradaki ürün akıllı su sebili. Web sitesinde üç saniyede sıcak su verebildiğini iddia ediyor. üç litrelik bir su haznesiyle geliyor ve dört farklı ön tanımlı sıcaklık ayarı sunuyor. Özellikle sık çay kahve içenler veya bebek maması hazırlayanlar için bekleme süresini neredeyse sıfıra indiren bir konfor ürünü. Aynı zamanda çocukların sıcak su almasını engelleyen burada bir çocuk kilidi de mevcut. Cihazın en büyük artısı enerji ve zaman tasarrufu sağlaması. Kettle'ın başında su kaynasın diye beklediğimiz o toplam süreyi hesaplarsak ömrümüzden muhtemelen birkaç ay gidiyordur. Bunda o bekleme süresi yok. En güzeli o. Basıyorsun, üç saniye sonra sıcak su akmaya başlıyor. Hem de sadece ihtiyacınız olan miktar kadar suyu ısıtması geleneksel ısıtıcılara göre daha mantıklı bir yaklaşım. Mutfakta lüks gibi görünse de zamanla vazgeçilmez bir alışkanlığa dönüşebilir. Ben buna sekiz veriyorum. Çünkü bir tık pahalı. Peki sizin favoriniz hangisi oldu? Yorumlarınızı merak ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.